Yeni vlog'dan selam herkese. Bugün yarınki maçımız için, EVOS maçı için prova yapılacak bugün. Yarın da bakalım artık kim kime vurursa. Şimdi gidiyoruz. Bu arada Blacklist'e transfer oldum. Çıkıyoruz yola. Bir şey unuttuk mu? Unutmadık galiba. Yani. Go. Tamamdır. Asmo. Bak şey, Barış'tan ses var mı?
Yok.
Oğlum çocuk tuvalette ayağını ayağını kaydırıp
Bir mallık var bu elinde.
<clears throat>
Yoksa Evos'tan mı korktu?
Bir şey olmuş olmasın harbiden.
Lan yok amına koyayım ya. Vuruyorum vuruyorum kapısından ses yok ama. Ulan Kumoko. Çocuk öldü mü amına koyayım? Ses seda yok bundan hadi gidelim.
Bu çocuk gelmeyecek mi?
Gelecek yaşadı kalmış adam. Çok zor ya.
Oo. Bütün takımlar burada. <laughs>
Şimdi botum yok.
Hello. Beyler bütün takımlar buraya toplanmış. Bizim de formayla çıkmamız gerekiyormuş. Ben Blacklist formamı giyip geldim. Serviste üstümü değiştireceğim şimdi. Serviste de şeyle aynı takımdayız. Navi ile. Bakalım. Şimdi birazdan çıkıyoruz yola. Bugün ne yapılacak bilmiyorum. Bütün takımlar burada. Tamamdır, hallettim tuvalette. Serviste milletin içine değiştirmeme gerek kalmadı. Şimdi go. Gelmişse. Gelmiş servis, koşuyoruz. Yo gelmemiş. Niye beni koşturuyor bu ibneler? Bugün yarı final ve final oynanacağı alanı görecekmişiz. Ama orada çekim yapmamız tabii ki yasak. Bir de sanırım bu otobüsten inerken bize bir çekim yapılacak. O yüzden bizden forma giymemiz istendi. Tam bilmiyorum, ona bakalım. Ben böyle kaçak kaçak çekebilirsem çekeceğim de yayınlamam tabii ki. Ters kelepçe yemek Singapur'da.
Come Navi.
Yan yana 5'ten fazla kişi durmayacakmış, tamam mı?
Ha?
Vlog mu çekiyor?
Çekeyim seni.
Yok, çekme.
Beyler sahne orası ama çekemeyeceğim orayı sanırım. Sahne var ya fenaya benziyor. Oğlum sahne çok fena. Lan burada nasıl oynayacağız heyecandan? Bir de seyirci falan var. Sikiyim. Bak bedel. <laughs> Prova için çağırmalarını bekliyoruz ama sahne aşırı iyiymiş bu arada, bayağı iyi. Burada oynamak bilmiyorum yarın nasıl olacak. Şimdi bekliyoruz biz çağırmalarını.
Bu arada bence bir puan olursa çok rahat.
Yarın paylaşabiliyormuşum beyler. Büyük ihtimal yarın ben maçta olduğum sırada bu da yayında olur. Yok öyle olmaz gerçi. O zaman da izlenmez. Onu ben artık diğer gün atarım o zaman.
To the rehearsals very soon.
Valla Blacklist'inden tut GX Squad'ına kadar herkes toplandı.
So my name's Phil, your floor director.
Şimdi başlıyor prova.
If you don't know who I am by now, then I'm reintroducing. See you soon. Understand? Okay. BTK, where you guys at? All good? Okay. BDL, where are you?
BDL.
Okay?
<laughs> Okey.
Cool.
<laughs>
Irkçı bir şey söyleyecektim de kayıttaymış.
Ladies and gentlemen from around the world, welcome to the Mobile Legends Bang Bang M3 World Championship Playoffs. Let us introduce the captains and welcome all the qualified teams.
Şimdiden heyecanlandım ben. Bir de yarın ne olur?
From Indonesia, RRQ Hoshi.
The Sun Raja or the King of Kings, And they bring home the trophy this time.
All the way from Brazil, Red Canids.
Are our Peruvian Warriors.
Lan çık önümden.
Flying in from Turkey, Bedel.
Coming into the upper bracket, these are our dark horses in the making.
From Cambodia,
Tamam, gerisi boş takım. Gerisini siktir et.
And the Cambodian
Az önce yapılan provayı şimdi Batu'yla beraber yapacaklar. Batu çıktığı zaman da aynı zamanda bizi de çekeceklermiş. Biz de ayağa kalkıp bayrağı sallayacağız. Bir bayrağı. İkisi de bayrak gerçi de. Bir Türkiye bayrağı, bir de bedel bayrağını. Evet, ikinci defa başlıyor. Şimdi Batu gelecek.
this time.
From the Philippines, Blacklist International.
Will back-to-back LPL will be champions be able to break the M3 code?
All the way from Brazil, Red Canids.
The champions, the Brazilian champions are here.
Şimdi bizi çekecekler.
Coming in the upper brackets, this is the dark horses in the making.
To officially start the playoffs of M3.
Ters dönüyor Batu'nun tabutu.
<laughs>
So
Çocuk tüm dünya bizi kol üstüne elinden geleni yapıyor. Daha ne istiyorsunuz?
İyi, bugünün malzemesi de çıktı.
Okay, captains, we're gonna reset.
Evet, prova bitmiş, şimdi gidiyoruz. Biz neredeyiz? Aa. Buraya böyle bir şey yapmışlar, bayağı güzel olmuş.
Bizimkine bak gariban.
Bizimki <laughs> gariban mı? Hi guys. Aa, buna biniyoruz lan. Hep böyle iki katlı otobüslere binmek istemiştim, hiç binememiştim. Buna nasip oldu.
Geldik. Şu QR kodu okutayım hemen. Geldik. Geldik ama benim de uykum geldi. Direkt odaya çıkıp uyuyacağım ben. Çok yoruldum yine ya. Bugünlük bu kadardı. İzleyenler için teşekkür ederim. Sonraki vlogda ve yarınki maçta görüşürüz. Bay bay.